Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayız. Yine Skyblock arkadaşlar. Şimdi yine başka dağlara gideceğiz.
Aynen arkadaşlar, bir önceki bölümde demir bulmuştuk. Şöyle şunları koyalım.
A Hayır hadi gel şey yapalım.
Demirler. Demirleri şu sandığa koyayım.
Şu şuradaki adaya gidelim. Neredeydi o ada? Heh. Takip et beni.
Şurada şuradaydı. Oraya gitmiştik. Bakayım oraya mı gideceğiz?
Aa bak şurada mavi şey var ha. Mavi şey var şurada.
Sandık var, gel oraya gidelim.
Nerede sandık var?
Aha bak o adada.
Tamam gel.
Hadi gel şurada gidelim ilk önce. Karnım acıktı, bekle bir. Benim de bu her gün her video çekiyorsak benim karnım acıktı. Ama dikkat et burada her şey darma duman.
Bir önceki bölümde şey yapmıştık buraya.
Burayı darma duman etmiştik.
Hı hı.
Allah.
Şimdi ben ha, toprak blok koyuyorum ha vallahi.
Düşeceğim diye korkuyorum. Kazmam bitti. Kazmam bitti. Ben koyuyorum, bekle. Şuraya gelin.
Düşeceğim ya. Ya sende ne kadar az şey var ya.
<laughs> Az bir önceki bölümde şey çıkmıştı ya, birazcık taş kırmıştık ya. Ee, benim kazmam bitti, o yüzden artık kıramam.
Of. Orada bayağı bir güzel şeyler duruyor.
Koy sen artık, bende bitti.
Abi düştüm sandım.
Düşme. Aha demir var şu adada.
Bizim gideceğimiz.
Hı hı.
Bayağı bir yolumuz var.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim karakterimi değiştirdim. Arkadaşlar bundan sonra ben bu karakteri seçeceğim, değiştirmeyeceğim. Çünkü hep karakterimi değiştiriyorum. Yeterli olur değil mi?
Bilmiyorum vallahi.
Şurada da bir ada var. Ama ona gitme. O karlı.
Hepsini gezeriz.
Karlı ada.
Dur dur şurayı biraz büyütüm, çekil. Arkamda durma, vurabilirim.
Tamam bir tamam artık koyma, dur.
Yavaş yavaş ilerle. Yavaş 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 arkama geç.
Dur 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 şunu kırayım.
Neyle kırıyorsun?
Bak.
Bende taş var. İyi şey adı ne?
Bir şey olmaz. Bunu ben açıyorum. Bir önceki bir ama onu sen açmıştın ilk önce.
Ben açıyorum. Ee, sen açmışsın. Hayır.
Hatta ok yayı almıştın.
Arkama.
Açtım.
Öbürünü de sen açtın.
Balık. Holta.
Kemik şunları sen alacak mı?
Arkadaşlar kardeşim çok namussuz ya.
Şimdi bunları alacak mı?
Aa bak burada balık olabilir, tutarsın.
Aynen aynen. Biraz tutayım hatta.
Aha.
Ya sonra tutarız ya.
Ha şimdi tut bir iki dakika bakalım bir.
Şunları alayım.
Ya onlar bir şey yaramıyor ki.
Yarabilir.
Hadi hadi Allah'ına. Her an ba- balık köşede olmaz, ortada olur.
Gelmiyorlar şuraya.
Arkadaşlar çok azdı. Bence burada yoktur.
Aynen. Olsa çünkü yapmazlar.
Ama bence vardır, baksana.
Boşuma, boşuna mı olta koymuşlardı değil mi?
Hı hı.
Artık gelsin. Ama çok küçük gelmez ki.
Ya bence burada balık yoktur.
Aynen ya, dolandırıldılar biz. Tamam hadi gidelim.
Tamam sen git, ben burayı kırıyorum.
Aha! Ya önüme keşke geçmeseydin. Kaçırdık balığı.
E iki saattir gelmiyor. Hadi yine yap.
Ya boş gel gel boş ver.
Niye boş verelim? Yemeğimiz yok.
Valla ben üç tane balık var. Pişiririm şimdi onları. Şuradan çek.
Tabii sen yersin ama bana vermez.
Şarjı versene.
Oo. Aha bak su çıkıyor. Hayır şurayı kapat.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Şarjım çok azaldı. Kapanacaktı. O yüzden öyle oldu. Zombi.
Ulan.
Zombiyi holtayla döveceğim. Gel buraya. Öldü, öldürmeme <laughs> gerek kalmadı. Şu sandıklar hiçbir işe yaramıyor. Şunları
Bence burada balık çoktur.
niye ki? Gel. Üç tane balık pişiyor. Ee, başka adaya gitmemiz lazım.
Of. Şimdi ben bu yolu nasıl geçeceğim?
Benim kazmaya çok ihtiyacım var. Sandıkta kazma da yok.
Koşuyorum.
Sandıkta kazma yok.
Nasıl?
Ne yapacağız? Sandıkta kazma yok.
Bende var bir tane. Bir de sekiz tane şey var. Taş.
E nasıl öteki adalara gidecek ki? Gideceğiz ki.
Söyleyeyim mi ben sana?
Nasıl söyle?
Odun var mı bizde?
Evet.
Taş var mı?
Taş.
Hı?
Nasıl yani?
Taş yok mu?
Hiç yok.
Nasıl yok? sekiz tane var. Bir de tahta şey de yapabiliriz.
Bak şunlardan yapayım mı?
Hı hı. Yok yapma yapma dur.
Niye?
Ya odun bize şey kazmalar lazım.
E daha şey sandıkta var. Sandıkta var tahta.
Çekil.
Aa şu sandıkta. Ağacımız şu ağaçla kaç bölümdür bitmiyor. Hala büyümedi. Kemik tozumuz da yok.
Şey, odunları aldın değil mi?
Hı hı.
Bende dokuz tane toprak bir de şey var. Ba- bir tane şey ta, ta, adaya gidebiliriz.
Şu an hepsini şey yapayım. Bak. At
Oha, şu adaya bak.
Nere? Oraya gidelim bence.
Çabuk gel.
Dur dur şey.
Bende bir sürü tahta var, gel.
altmış dört tane şey yaptım.
Ne?
Çubuk.
Çubuk.
Hı hı.
Çabuk gel.
Hemen geliyorum.
Çok büyük odunlar var. Baltan var değil mi senin?
Yok.
Benim var.
Dur şöyle bir tane balta yapabiliyor muyuz iki taneyle?
<laughs> İki tane, üç tane şey yapılıyor.
Taş.
Taş.
Ya hayır. Dur hemen ben şurada iki tane, bir tane kazma.
Bende var var. Sandıkta bir tane balta vardı ya.
Aynen var, ben aldım. İki tane elmam da var benim.
Elma.
Hı hı.
Benim bir tane ekmeğim kaldı. Az kaldı.
Yet- yetişti.
Az kaldı.
Ben de blok yok, ben biraz taş topluyorum.
Gel gel gel, yeterli bunlar.
Bakayım bir kaç ne kadar kaldı arkana.
Az kaldı. Bak.
Oho oho yetmez.
Sandık da var, zombi de var.
Dur ben ok, bende yay ok vardı ya, ok ve yay.
Getir onları.
Sanırım burada lazım olacak.
Hı hı, getir.
Getireyim dur.
Çünkü gidersek bizi düşürebilir zombi.
Kaç tane zombi var?
Yetmeyecek sanırım Muhammed.
İşte ben şey yapıyorum.
Taş kır birazcık getir. Bir tane zombi var. Zaten onun da bir okla falan belki olur. Koyulmuyor. Heh, koyuldu. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle koyarsak çok iyi olur.
Arkadaşlar ben bugün
Aa, düştüm. Abi ya.
işte her şeyi üzerine alıyorsun sen. Her şeyi üzerine alma. Bak birazcık bir şey al git biraz.
Zaten beş tane kalmıştı.
Ne?
Şey adı neydi? beş tane şimdi kalmıştı.
Bir tane kazma da gitti.
Kazma yoktu ki üzerimde. Balta.
Çok şey almanı aldın.
Birazcık kırayım. Bir tane kazma aldım. Biraz kırayım.
Bırak kazmayı. Odunumuz kalmadı bile.
Odun yok mu?
Üç tane var. Onları da bırak ha.
Onları çevireceğim.
Hepsini al.
Böyle şey çevireceğim sadece.
Niye şimdi sen tahta şey yapmıştın? Taş var ya burada, yapardık ne güzel.
Çevireyim mi böyle? Hı?
Tam üzerimde kalsın. Ya şurada sandığa koy. Sonra gene ölürsek.
Arkadaşlar Halit çok şey boş şeylerle uğraşıyor. Mesela şimdi o, burada taş kırıyorum. Niye gidiyor ki şey için? Adı ne? Odunları kırıyor, bozduruyor.
Bunun adı neden bacık pacık? Yani çanta.
Neyin?
Türkçesi bunun adı çanta. İngilizce bacık pacık ama yani çanta.
Sen burada bekliyorsun, gelmiyorsun.
Üzerimde hiçbir şey yok. Sadece geleceğim seninle.
Şurayı da koyayım. Bunları da, çubukları da.
Senin odunun var değil mi? Şey balta.
Sadece şunu alayım.
Üç tane var. Balta yap orada kendine.
Güzel. Ben de, benim üzerimde çok şey yok. Sadece taşlar var. Nerede bu?
Ha, şurada. Balta alayım mı?
Nerede?
Balta yap. Sandığı aç.
Nerede bu?
Ha, o şey balta yapayım mı? E şurada şurada bak. Şurada. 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 Balta var mı sende?
Var.
Hızlı git hızlı git. Benim üzerimde bir şey yok.
Hızlı gidiyorsun sonra düşüyorsun. Ya nasıl gidiyorsun? Yol yok ki.
Var. Gördün mü? Toprak onlar.
Vay ben gelmem, yol yok ki bak.
Gel gel, yemin bile var.
Ya düşerim.
Bak. Lan düşmezsin.
Düşersem
Bir şey olmaz. Bak iki tane değil mi?
yirmi liraya alırım.
Burada önün tamam. Bak düz gel düz. Ama yavaş yavaş eğilerek gel. Gel gel.
Geliyor muyum?
Evet. Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Bak bana bak nasıl geliyorum. Hiç merak etmiyorsun demiyorsun şu ağzım oluyor falan.
Ben de düşebilirim çünkü. Bekle bakayım bir. Sen şu bu, buraya kadar gel. Neden acaba sen de öyle gözüküyor?
Taşlar nasıl koyacağım?
Hı? Nasıl yani?
Bana bak ya.
Gel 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 gel. Bekle. Şu sıra şuraya şuraya gel şimdi. Bir blok ama. Sonra böyle gel gel. Şuraya bak şuraya. Bak şuraya şuraya. Benim.
Bak bana buraya doğru bakıyor muyum?
Aa bak oraya bakıyorsun sen. Buraya gel. Bur şöyle şöyle bak şöyle şuraya gel. Benim baktığım tarafa. Hadi şöyle dön. <laughs> Aynen. Oraya şimdi gir.
Ya sanki körebe oynuyor.
Git git git. Aynen. Bekle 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 bekle. Ben geçeyim şöyle. Hadi bak şöyle gel. Düz.
Hadi hadi hadi. Şöyle. Tamam bekle. Blok koy. Ya sen bana var ben koyayım mı?
Neredeyim şimdi ben?
Sen mi? Aha bak önünde bir bir tane blok var. Bak. Bak. Önünde bekle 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 düşebilirsin. Bekle.
Üstüsünde miyim?
Bekle. Hı hı. Aha bak. Şimdi birazcık devam et. Bak gözüküyor zaten bak. Aha oldu.
Heh. Oh be, kalbim duruyor.
Çok büyük adam ama. O zombi var ha, dikkat et.
Korona morona fark etmez.
Ulan baba affetmez. Ya da Muhammed baba olsun. İki tane zombiymiş ha bu arada.
İki dakikada öldürürüm. Şeyden atarım. Sen yolu biliyor musun?
Yolu.
Görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Az önce ben görmüyordum ha hiçbir şey.
Hı hı. Neden öyle oldu acaba?
Acaba ben, ben benden taş koymamı istiyorlardır.
Hı hı. Aa bu sefer de bende oldu.
Acaba Minecraft <gasps> Allah belamı versin.
Aa.
Ok ya gitti. Şimdi ben kendime ne yapayım?
Abi ya.
Ama eğilmiştim ha değil mi?
Hı hı.
Dur sen bekle <laughs> gelme, gelme şimdi sen de düşersin yarı yolda.
Hı? Yok o ben düşmem.
Ya abi şimdi ok yayı nasıl yapacağız?
Abi ya. Çok şanssız. Ben onları hol.
Baksana hala eğilmişim bir de.
Hı hı.
Ama nasıl düştü?
Şey nerede? Blok şey kazma var mı şurada?
Çok bende var bir tane. İşte o yüzden diyorum hiçbir şey almayacağım.
Onları holtayla döveceğim. Holtayla çekeceğim çekeceğim. Oraya aşağı atacağım. Ağızlarını buralarını kıracağım. Çok fena döveceğim onları. Gelin buraya zombiler, gelin. Eğilmiştin ha, değil mi?
Evet sen de hatta görüyordum.
<laughs> Bak ben eğilmişim.
Sana kızdım, ben gittim kendim düştüm.
Aynen.
Ama ben çok dikkatli.
Aa, ya eğiliyoruz.
Ya abi bu ne?
Ne kadar şanssızız biz.
Aha ulta ulta şey de gitti.
Her şeyimiz gitti.
Ya of.
Fakir kaldık. Ama arkadaşlar sizler de görüyorsunuz. Eğiliyoruz. Acaba neden öyle? Çitler <laughs> gitti.
<laughs> Her şeyimiz gitti arkadaşlar ya.
Neyse ya, sonraki bölümde gideriz.
Yok ya, iki dakikada şimdi gideriz.
Arkadaşlar sizce ben bu bölüm... Evet arkadaşlar yapacağım. Bunu bu bölümde gideriz. Bir şey olmaz. Videomuz çok eğlenceli. Şimdi yine düşeceğiz sanırım.
<laughs> Düşme sakın düşme. Ama eğiliyoruz arkadaşlar, siz de görüyorsunuz. Ha, ben buradan üzerim boş.
Sanırım lanetli. <laughs>
<laughs> Lanetli yol burası.
Keşke buraya gelmeseydik. Seni de dinlemeseydik. Arkadaşlar siz de ne zaman Halil'i dinliyorsak böyle oluyor ha.
Gel gel zombi gel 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 düşersin gel oğlum gelsene ya.
Yol koy ona.
Ha?
Yol.
Blok yok ki bende hiç.
Kalbim duruyor arkadaşlar ya.
İnşallah bu sefer de düşmeyiz.
Evet düşersek çok kötü olacak. Yürüyorum dikenlerin üstünde.
Düştüm ne yaralıyor. Az önce ikimiz de düştük arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu geçmezsek bu iş bize yakışmaz. Arkama geçsem. Çünkü ben birazdan yine düşeceğim.
Düşme sakın bu sefer.
Bak burada ne güzel balık tutulur.
Aynen. Koltuğa gitti. Gitti gitti gitti.
Sen hep değerli şeyleri üzerine aldın.
Sen o parayı aldın düştü. Oğlum gelin işte ittirin birbirinizi düşün. Ha bak geliyoruz. İttir onu. Arkadaki zombi ittir onu.
Yani. Arkadaşlar zombilerin beyni çalış.
Bir kere de iyi olun lan. İttir. İttir bak geliyoruz.
Bak şöyle yol koy koyabiliyor muyuz ya?
İttir onu bak kaçıyor. Bizim beynimizi kendi beyninize alacaklar. Lan biz sizden daha akıllıyız. Arkada sanırım daha zombiler var.
Gel.
Oha.
Gelin.
İttir ittir.
Gel.
Çekilsene bir orada.
Kıracağım, bir gelsin kıracağım.
Senin üzerinde.
Bir gelsin kıracağım. Gel gel gel. Heh, bir öyle gelsinler.
Aha.
Hepsi gelsinler.
Sen çekilsene ben biraz döveyim şunları.
Yok kıralım ki altlarına kendileri düşsün.
Abi ne kadar şanslılar bu zombiler. Hadi görüşürüz.
Birisi gitti.
Siz de gelin. Akıllandılar. Çekilsene bir.
Lan gelin işte ne güzel.
Çekil çekil. Ben dalıyorum.
Gel. Hayır.
Hadi ittir onu ittir ittir lan ittirsene de.
Ya şunu ittir. Üf, sanırım öleceğiz burada.
Bir tane blok koysana şuraya.
Aha bir kişi daha gitti.
Çekilsene bir orada sen.
Bak yaklaşınca çıldırıyorlar.
Dalacağım aralarına.
Vur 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 vur. Birbirinize vurun lan.
Altın setli mi? Arkaya çekilsene bir sen.
Bunlar nereden doğuyorlar?
Arkada şey var, ben onu kırmaya gideceğim. Çekil oradan.
Tamam. Arkaya doğru gidiyorum ben.
İttir onu ittir. Arka, arkama geç sen. Arkama geç.
Dur bu bana vurabilir.
Aynen arkama geç sen.
Ne yapacaksın geçtim.
Hadi şunu şu, şu ittirin şunu. Gel gel.
<laughs> Arkadaşlar bu videoyu nasıl yapacağız ya?
Hadi be. Gelmeyin gelmeyin. Kırabilir miyim?
Sen oyala orada onları.
Oyalıyorum, hadi git sen git.
Abicim.
Kır, kırdın.
Kıram, kırmama izin vermedi. Tam kırıyordum. Bir tane vurdu.
Buraya geldim, buraya buraya bak vuruyorum ben birisini.
Bir tanesini attım.
Kır kır acil acil acil. Yumrukla mı kırıyorsun?
E, kazmam yok ki.
Abi bak ne zaman lazım olduysa gel hadi kır kır kır.
Kır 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 kır.
Kırılsın artık, kırıl.
Dikkat et dikkat et, şimdi bu seni aşağı iter. Sende kazma var değil mi?
Hı hı.
E tamam sen çabuk gel.
Gelemem.
Ben gelim onu ittireyim mi?
Olmaz. Kırılıyor mu?
Hı hı, az kaldı.
Hadi oğlum biraz daha.
Oyala onu, gelmesin sakın.
Hadi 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 en büyük. Hadi.
O kırıldı, gel buraya.
Gel buraya.
Altın setli misin lan sen? Ulan seni aş aşağı atarım seni. A Hayır sen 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 ölmek istemiyorum. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim.
Vur vur sen bana ekle, ben sana eklerim.
Öldürdüm, ne çıktı? Hiçbir şey. Gel çabuk şu odunları alalım.
Dur şuraya yolumuzu büyütelim. Arkadaşlar ne kadar şey girdik, kara gittik. Sandık yok mu?
Yokmuş. Hayır. Az kalsa yukarıdan düşe ölecektim.
Ne oldu? Ama kesin bu şeylerin, ağaçların arasında bir şeyler vardı.
Aynen.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Bir sonraki videoda bu ağacın hepsini kıracağız arkadaşlar.
Videomuz... Evet arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.